Merhaba arkadaşlar, ülkemizi işgal eden casuslar görüyorsunuz. Çok kötü. Ülkeyi de Mustafa Kemal Atatürk yönetiyordu. En önemli yazı işte böyle yazıyordur. İlk önce işgal edenlere bakalım. Bir sürü yerimizi işgal etmişler. Önce bu da şimdi ki zamandaki Türkiye. Yine görüyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk. Ülkeyi işgal edenler Fransa, Yunanistan, Birleşik Krallık, İtalya'dır. Bakarsak Fransa'nın şimdiki toprakları böyle. Türkiye Atatürk kurtardı ya. Fransa'nın şimdi toprakları böyle. Birleşik Krallığın böyle. İtalya'nın böyle. Yunanistan'ın böyledir arkadaşlar. Dünyada en kötü gavur olan ülkeler Fransa. Ülkeyi hiç sevmem. Ama çok dağınık bir ülkeyi kovmuşuz. Aynen öyle Birleşik Krallık'ta. Çok büyük ülkeyi kovmuş Atatürk. Çok büyük ülkeler. Yunanistan, İtalya o kadar çok değil ama İtalya'da çok. Gördün mü? Böyle olur işte. Mustafa Kemal Atatürk olmasa Çanakkale doğanlar ve başka şehirde doğanlar işgal edilen kötü olurdu. Atatürk'ü çok anlayalım 10 Kasım'da arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Abone atıp ve like atmayı unutmayınız.